Merhaba çocuklar, Sayısal Mantık bölümünün dördüncü testiyle karşınızdayım. Birinci sorumuz, Özlem yukarıda verilen kartları bir torbaya atar. Torbadan rastgele arka arkaya 3 kart çeker. Çektiği kartlardaki sayıları çarpar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Özlem'in bulduğu çarpımlardan biri değildir? Bu soruyu iki türlü düşünebiliriz. Biz buradaki sayıları karışık şekilde çarparak şıkları bulabiliriz ya da şıklardan geriye doğru gidebiliriz. Ben ikinci yolu kullanacağım. Şıklardaki sayıları inceleyeceğim. Şimdi 315 sayısı son rakamından kaynaklı mutlaka 5'e bölünüyordur. Çünkü son rakamı 5. 315'i 5'e böldüğümde, öyle mi, burada bir tanesini örnek olarak göstereyim. Diğerlerini zihinden böleceğim. 6 kere 5 30, çıkardım 1, 15, 3 kere var, çıktı 0. Yani 315 sayısı 63 çarpı 5'miş. 63 nedir? Çarpım tablosundan 7 çarpı 9'dur. 7 çarpı 9 çarpı 5 var. 3 tane sayının çarpımı oluyor. Demek ki Özlem 315'i bulabilir. A şıkkımız gitti. B şıkkında da yine 675 sayısı var. Bu sayı da 5'in katı olan bir sayıdır. 675'i 5'e böldüğümde 135 yapar. 135 de buradaki acaba hangi iki sayının çarpımıdır? 15'i 10 ile çarpsam 150 yapar. 9 ile çarpsam 135 yapar. 15, 9, 5. B şıkkı da bulunabilecek çarpanlardan biri. C şıkkına geldiğimde artık 756 var. 756 sayısı zaten 5'e bölünmez. Son basamağından kaynaklı 15'e de bölünmez. Acaba 7, 9, 12'den bir tanesi mi diye düşünüyorum. Ve 7'ye böldüğüm zaman 108 bulurum. 108 çarpı 7'dir. 108'i de ayırdığımız zaman az önce kullandığım mantıkla aynı mantığı kullanıyorum. 12'yi 10 ile çarparsam 120, 9 ile çarparsam 108 bulurum. Bu da oldu. C şıkkı da gitti. Kalan D şıkkı oldu. D şıkkı olmadığını nasıl gösterebiliriz? Zaten son basamağı 2, 5 ve 15'lere bölünmeyecek. Acaba 12'ye bölünebilir mi diye düşünüyorum. Evet, çift. Ama rakamlarını topladığımız zaman 16, 18 yaptı. Evet, 3'e de bölünebiliyor. O zaman bir 7'ye bölünebiliyor mu diye bakalım. 882'yi 7'ye bölelim. Ayrı bir yerde.
Bu şıkkında olmadığından emin olup gösterelim. 126 yapıyor. 126 çarpı 7. 126 sayısı ise 42 çarpı 3'tür. 42 6 çarpı 7'dir. Bakın burada 2 tane 7 çarpanı geliyor ama bende 2 tane 7 çarpanı yok. Bu yüzden D şıkkı olmaz çocuklar. İkinci sorudayım. Buna göre toplam kaç hayvan nehre doğru gitmiştir? Ormanda yaşayan bir geyik nehre giderken 8 fil gördü. Bir geyiğimiz var ve 8 tane fil gördü. Her fil de 4 ayının nehre gittiğini gördü. Şimdi burada sanki her fil 4 ayrı ayı görüyormuş gibi. Hayır. Hepsi de bütün filler de bu 4 ayıyı görmüş. Her ayının omzunda da birer papağan vardı. O zaman 4 tane ayı olduğuna göre 4 tane de papağan oldu. Buna göre toplam kaç hayvan nehre doğru gitmiştir? Sorumuz. Bir geyik var, 8 fil, 4 ayı, 4 papağan. Bunların hepsini toplarsam 17 hayvan yapar. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü sorudayım. Ege öğretmeninin söylediği sayının yüzler ve birler basamağını birbirine karıştırıyor ve defterine 297 yazıyor. Demek ki öğretmeni o zaman ne söylemiş? Birlerle yüzler basamağını yer değiştirirsek 792 söylemiş. Öğretmeni deftere yazdığı sayının 28 fazlasını almasını ve 3 katını bulmasını istiyor. Bunu bulacağım. Daha sonra da çarpacağım 3 ile. Ege'nin bulduğu sonuç ile gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır? Bu soruyu bu şekilde 28'i ekleyip çarparak 3 ile bir sonuç buluruz. Aynı işlemde 28'i buraya ekleyerek çarparak 3 ile bir sonuç buluruz. Sonra da bunları birbirinden çıkarırız. Ben burada farklı bir şey göstermek istiyorum. Diyorum ki Ege'nin ilk başta yazdığı sayıyla ikinci yazdığı sayı arasındaki fark kaçtır? Ben bunu buluyorum. 495. Zaten her ikisine de 28 ekleyeceğim için ve birbirinden çıkaracağım için aslında 28'in burada bir anlamı yok. Sadece bulduğum sonucu 3 ile çarparak cevabı bulmuş oluyorum. Bu da bu sorunun farklı bir çözüm yolu olsun. Üçüncü sorumuz B şıkkı.
Dördüncü sorudayım. Yukarıda çıkarma işleminin terimleri verilmiştir. Eksilen, çıkan ve farkın toplamı 382'dir. Çıkan iki basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı ise fark kaçtır? Bir ne biliyorum? Eksilenden çıkanı çıkarmışım, fark olmuş. Bir de eksilen artı çıkan artı farkın toplamı 382. Eksilen dediğimiz şey aslında çıkan ile farkın toplamı da mıdır? O zaman ben eksileni gördüğüm yere aslında çıkan artı fark yazıyorum. Çıkan artı fark, çıkan artı fark 382. Ben de iki tane çıkan, iki tane de fark var. O zaman bir tane çıkan ve farkı bulmak için 382'yi 2'ye bölüyorum. Hadi bu bölme işlemini de zihinden yapalım. 300'ü böldüm 150, 80'i böldüm 40, topladım 190, 2'yi böldüm 191. Benim aslında çıkan artı farkım 191'miş. Bu aynı zamanda ne yapar? Eksilen yapar. Ama bana başka bir şey soruyor. Çıkan diyor iki basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı. O zaman çıkanım benim 98'miş. Farkı soruyor. 191'den 98'i çıkarırsam farkı bulurum. Bu da 93'tür. Doğru cevap A şıkkı. Üçüncü sorudayım. Yukarıda verilen işlemde soru işaretinin yerine yazılabilecek en büyük çift doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 98 ile 99'u çarpmış. Ben yine burada çarpma işlemini farklı göstermek istiyorum. Bu tarz yüze yakın olan sayıları çarpmak için böyle kısa bir yolum var. Şunu yapıyorum. Her ikisinin de en yakın yüzlüğüne kaç vardır? 99'u 100 yapmak için 1 vardır. Buraya yazıyorum. 99'u da 100 yapmak için 2 vardır. Bunu da yazdım. Daha sonra çapraz olarak birbirinden çıkarıyorum. Herhangi bir tanesini alabilirim. Yani zaten ikisi de aynı gelecek. 99'dan 2'yi çıkardım. 97 yazdım. Yanına bir 0 yazıyorum. 2 ile de 1'i çarpıyorum. Cevap bu. Yani buradaki çarpma işleminin cevabı bu çocuklar. Bu sayıdan büyük, en büyük çift sayıyı istiyorum. Pardon, en küçük çift sayıyı istiyorum. 9702'den büyük en küçük çift sayı 9704'tür. Doğru cevap C şıkkı.
Altıncı sorudayım. Yukarıda verilen sayı dizisindeki kuralın aynısı hangi seçenekte ki sayı dizisinde vardır? Bakalım. 3'ten 10'a gitmişim. Yani ne yapmışım? Artı 7 artmış. 10'dan 7'ye gitmişim. 3 azalmış. 7'den 14'e gitmişim. 7 artmış. 14'ten 11'e gitmişim. 3 azalmış. Yani ben 7 artıyorum, 3 azalıyorum. Hemen şıklardan bakalım. A şıkkında 5'ten 12'ye gitmişim. Evet, 7 artmışım. Ama hep 7 artmışım. Olmadı. B şıkkında 3 azaldım. 3 azaldım. Bu da olmadı. C şıkkında 7 arttım. Aa, evet. Sonra 3 azaldım. Uyuyor gibi ama hepsini kontrol edelim. Burada 4 arttım. Kural olmadı. D şıkkında 7 arttım. 3 azaldım. 7 arttım ve 3 azaldım. Ve o yüzden doğru cevap D şıkkı. 7. sorudayım. Yukarıdaki çarpma işleminin eşitliği verilmiştir. Çarpma işleminde kullanılan sembollerin yerine gelebilecek sayılarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Çok önemli bir şey var burada çocuklar. O da şu: eğer ki biz çift bir sayıyla neyi çarparsak çarpalım cevabı çifttir. Yani buradaki çarpma işleminin sonucu çifttir. Biz asla karenin ne olduğunu bilemeyiz. Burada bunu vurgulamak istedik. Kare çift bir sayıdır, bilemeyiz. Ama bu çarpma işleminin cevabı çift. Daire tektir. Evet, daire tek, üçgen çift olabilir ya da üçgen çift, daire tek olabilir ama kesinlikle bunları bilemeyiz. Doğru cevap D şıkkı, karenin tek ya da çift olduğu bilinemez. 7. sorumuz D şıkkı. 8. sorudayım. Aşağıdaki sayılardan hangisi 1, 2, 3, 4 ve 6'ya tam bölünemez? Şimdi burada bölünebilme kurallarını tekrar etmemizde fayda var. 1 her sayıya bölünür. 2 sadece çift sayılara bölünebilir. Son rakamının çift olması gerekiyor. Şıklara bakıyorum. 2, 8, 2, 6 hepsi de bölünebiliyor. 3 ise rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. 7 ile 2'yi topluyorum. 9, 3'ün katı 3'e bölünür. 288'in rakamlarını topluyorum. 18 3'e bölünür. 432'nin rakamları toplamı 9'dur, 3'e bölünür. 650'nin rakamları toplamı ise 11'dir, 3'e bölünemez. Ama diğerlerini kontrol edelim. 4 için ise son iki rakamı 3'ün 4'ün katı olmalı. 72'nin 4'ün katı, 88 4'ün katı, 32 de 4'ün katı. 6'ya bölünebilme kuralı 2 ve 3'ü aynı anda sağlamalı. A, B ve C şıkları bunu sağlıyor fakat 650 3'e bölünemediği için 6'ya da bölünemez. O yüzden cevap D şıkkı.
9. sorudayım. Yukarıda verilen işlemleri inceleyiniz. İşlem önceliğini dikkate alarak soru işareti yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir? Bakalım 3 tane ayakkabı var. O zaman 36'yı 3'e bölüyorum. 12, 12 paylaştırdım. Ayakkabılarım 12. Cevabım 28. 28'den 12'yi çıkardım. 16. Tişörte de 8, 8 paylaştırdım. Yazdım 8'i. 2 tane gözlüğüm var. 30'dan 8'i çıkardım. 22. 2'ye böldüm. Gözlüklerde 11 oldu. Ayakkabım 12 idi. 12'den kaç çıkarırsam 7 kalır. Şapkam 5. Şapkamın yerine 5 yazıyorum. Gözlüğüm 11'di. Burada ayakkabımın teki var. O yüzden ayakkabımın iki çifti 12 ise tek çifti de 6'dır. Bu işlem şöyle oldu. 11 artı 6 çarpı 5 oldu. İşlem önceliğine dikkate al diye soruda belirtmiş. Çarpmayı önce yapıyorum. 11 artı 30'dan 41 cevabım C şıkkı. 10. sorudayım. Antalya'daki köpek parklarında köpeklerin rahat hareket edebilmeleri için her 5 köpeğe 30 metrekarelik alanlar ayrılıyor. Buna göre 20 köpeğe kaç metrekare alan ayrılması gerekir? Hemen denklemimizi kuralım. 5 köpeğimiz var. Kullanabildiği alan 30 metrekare. 20 köpekte ise kaç kat artmış şu anda çocuklar? 5'i neyle çarparsam 20 bulurum? 4 ile 4 kat. O zaman kullanılan alanın da 4 kat artması lazım. 30 çarpı 4'ten 3 çarpı 4'ten 12. Yanına bir 0 koyuyorum. 120. Doğru cevabım A şıkkı.